Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Ben Reynas. Bugün arkadaşlar yine Afgan kardeşimizle e, müttefik girmiş bulunmaktayız. Ne yapıyorsun kardeşim? Hoş buldum diyor. Pardon kardeşim, hoş geldin demedim. Hoş geldin. O, o bıçak sesi ne? Yanlış mı duydum? Dostum. Baba pus ya. Arkana dikkat et de. Arkadaşlar ee, sizler nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada hasta oldum. O yüzden video atamıyorum. Video günümüz normalde üç günde bir de dört olmuş. Hasta olduğumdan dolayı video atamadım, kusura bakmayın. Dayı gel dayı. En sevdiğim bir ve bir. En sevdiğim. Bu kimin? Bu kim? Sıkalım bari lootuna. Hehe. Sen ne yaptın? Kardeşim ben sana Afgan demekten sıkıldım. Şu ismini söyle ya. Boost atsana. Gel gel boost at. Şu ismini söyle, gerçek ismini. Ahmet mi? Eren mi? Emir mi? Tuna. Atladı lan. Atlarsan her türlü gene alırız. Dostum. Lan ne? Dostum bu di- diğeri nerede sence? Diğeri nerede? Bana bak. Diğeri nerede? Bana bak lan. Diğeri nerede sence? Bence home'da. Bilirsen yüz gold vereceğim. üç saniyem var. üç, iki, bir. Nereye infoladın? Hayır, aynı yer olmayacak. Başka bir yer. üç, iki, bir, sıfır. Saniyem bitti. Avlu mu? Adam home'daymış. Yanlış. yüz gold'u kaybettim bak. Bir de video kaydındayım. Kapıda çok gıcır diyor. Nasıl lan? Bugün biraz enerjiyiz arkadaşlar. Enerjiyim pardon. Ee, çoğul konuşmayayım. Hastaydım, biraz iyileştim. O yüzden enerjiyim. Bir dakika. Dostum bu adamlar sence ne? Ananı satayım. Aa, oğlum. Bomba nasıl lan?
üç, iki, bir, sıfır. Gördün mü? doksan dokuz doksan dokuz alırsın. Lan oğlum adamın canı bir. Aşağıdan geliyor. Solunda. Geri çıktı homa. Oo, kardeşimizin M S'ine baksana. Arkadaşlar adam doksan dokuz değil yirmi iki. <laughs> Oğlum nasıl ya? doksan dokuz adamı vuramıyorsun. Aç kapı yap internetini. Elimizdeki roundu veriyoruz gençler, yok böyle bir şey ya. Kardeşim düşer o birazdan ya. Hatta bak düşüyor gibi. Oo dostum sen nereden çıktın? Canım sekiz. Kendimi de kör ettim. Nice to meet you bro. üç yüz yetmiş. Ben şu an tek oynuyor gibiyim ha. Zaten bizim Tuna'yı boş verin. Ula. Şuradan çık, şuradan çıkma da. Buradan çıksana güzel olur. üç, iki. Helalsin. Nasıl yemedi? Şimdi Baba Pro. Ver A K'de oynayak. doksan dört. Vurdum oğlum adama. Sence bu videoya kaç like gelsin kardeşim? Bana boost atıyorsun. altmış dokuz like bak. Geçen de otuz bir like dedin. Olmuyor böyle rakamlar. Aşağıdan geldi. Ne yapıyorsun oğlum? Canım az, otuz iki. Ya yapma ya. A V M'si var, alırsın. Oğlum ne yapıyorsun? Bizim eleman sıkmayı unuttu.
Dostum sen tam bir botsun. Gençler bu arada maç kaç kaç bitecek? Bir tahminen yorumlara bir yazın. Sence kaç kaç bitecek? Dostum bence ee, sence kaç kaç biter? Bence de sekiz sekiz beş ya. sekiz dört diyecektim de. Korktum. Çok sattım bak. Biraz ciddileşmem lazım. Kanka git internetini kapat, tekrar aç. Sen bu adamlara bir ve iki at, ben sana beş yüz gold atacağım bu tabancayla. Tabi sen almaya çalış da gene. Aşağıda lan. Balkon altı ha. Yoksa alabilecek mi? Aynen aldı. Ama neyi neyse boşver. <laughs> Kanka çok ciddi şey olduk. Bak bir de C T'yiz ya. Çok cıvıklaştık. Azıcık ciddi olalım. <coughs> Baba ben şurada pusarım. Hiç çıkmam. Home var. Atlasın vuracağım. Ah gene. Siz. Atla artık. Ananı satayım. Ne diyor lan bu? Konuşak lan bunun anasıyla. Dayı on saniyen kaldı. Nice to meet you bro. Taraf değişiyor. Kol kasları ne güzelmiş. Dostum. Benim fikrim değişti. sekiz yedi bitecek bu maç.
Bunu mu alsam ki ya? Go to the A. İyi, bombadan çok yemedik. Ölme. Harbi doksan dokuz mu? Harbi doksan dokuz mu bak, şaka yapma. Ya oğlum ya. Hani oğlum doksan dokuz ya. Ya senin var ya bak. Ellerinden öpeyim kardeşim benim. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rab. Hemen gardımdan oynuyoruz dostum. Ya nasıl? Birini alman lazım. Yedi bombadan. Net yedi yani. Yemediyse benim adım Emre değil. Sen aşağıdan atla. Korkma lan, atla. O, oradan darla, ben de buradan darlayayım. Aynen. İnanmıyorum. Dostum, inanmam için güzel bir şey söylemen lazım. Tamam. Bak şimdi inandım. Bak ben bu M dört A biri çok seviyorum niyeyse. Bunun bir de eldiveni var ya. Ezi çok güzel o ya. Bombayı niye oraya atıyorsun, bana atsana dostum. Ne yaptın? Oo. Altın kelebek mi aldın? Ne yaptın? Benim sevdiğim Glock bak. Glock. Çok seviyorum ha. Ananı satayım.
Alırsan yüz gold. Helalsin oğlum. Atladı geldi. Önün. Helalsin lan sen. Aslanım oynuyor ya. İşte böyle kişilerle gireceksiniz arka adamsın. Al. Böyle kişilerle gireceksiniz. Duo dediğiniz böyle olur. Gençler. sekiz dört dedim. Hadi bakalım. Pusun kardeşim. Aslan kardeşlerim pusun. Şuradan çıkmadan. İyi çıktığın iyi oldu, vurduk. Ölüyorduk ha. Aslan oynuyor ya bizim çocuk. Gördüğünüz gibi oynuyor. Çocuğun harbi dedi oldu lan sekiz dört. Ne yapıyorsun oğlum? Dur oğlum atma ya. Oo, benim sevdiğim A K'yi almışsın. Sana yüz gold borcum var ha, biliyorsun değil mi? Bak, Glove'um da ver. Güzel oldu ha kuzen. Dövmeye bak arkadaşlar. E sen bilirsin. Dağıt dedi arkadaşlar, gördünüz. O zaman yorumlardan bir kardeşime yüz gold veriyorum. Tuna kardeşimiz sayesinde yüz gold kazandınız ha. Oğlum bana salaydın, neyse eline sağlık. Gençler bir videonun daha sonuna geldik. Sonuna geldik aynen. Konuşamadım bir an, konuşmayı unuttum. Ee, Tuna kardeşimizin dediği gibi ben istemiyorum, yorumlardan bir kişiye ver dedi. Ben de bir kişiye vereceğim yorumlardan, ona göre. Buraya kadar izlediyseniz vereceğim ama. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.